Yazık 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 bu adamlara yazık.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Karabük'te sağanak yağmur etkisini devam ettirdi. Metrekareye yirmi beş kilogram yağışın düştüğü kent merkezinde yollar göle dönerken sürücüler zor anlar yaşadı. Su içerisinde kalan bazı araçlar arızalanırken bir araç kamerasına yansıyan görüntülerde sağlı sollu geçen araçların fırlattığı su nedeniyle bir sürücünün kaza yapmaktan son anda kurtulduğu görüldü. Öte yandan metrekareye otuz kilogram yağışın düştüğü Safranbolu ilçesinde de sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Bazı evlerin bodrum katlarını su basarken vatandaşların yardımına Safranbolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yetişti.
Ne? Ama buranın suyunu oraya çekti. Orada doldu.
Celal Türk adlı vatandaş evin su bastığını iş yerinde öğrendiğini belirterek kovaların yardımıyla temizlemeye çalıştıklarını söyledi.
Duraktaydım. Güventas'ta çalışıyorum ben, duraktaydım. Hanım telefon etti, evde bütün su bastı, öyle geldim.
E geldiğinde her taraf su altındaydı, değil mi?
Evet, aynen. Aynen kovalarla falan bir, biraz temizledik işte.
Gayzabaşı mevkiinde de dere yatağına dönen yolda mahsur kalan otomobil cep telefonu kamerası ile kaydedildi.